Merhabalar, sayın velilerim, sevgili öğrencilerimiz. ATAKARİYER Kurs Merkezi ve Milli Eğitim Kurs Merkezi Müdürü Halil Yavuk ben. 2 haftalık Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarda tatil yapmasından kaynaklanan kursumuza biz de bir ara verdik. Örgün eğitim olmayacak fakat öğretmenlerimiz meşakkatli bir şekilde videolar hazırladı. YouTube kanalımızda bu videolar bugünden itibaren, pazartesi gününden itibaren yayınlanmaya başladı. Bu videolarda hem gayet güzel bir şekilde konu anlatımlı, ayrıca soru çözümlerimiz de olacak. Ben buradan öğrencilerimizi ve velilerimizi özellikle bu saatleri kontrol edip zaten dışarı çıkılmasın, bu saatlerde videolarımız izlensin. Videolarımız sonrası kurumumuzdan gönderdiğimiz ders programında Instagram hesabımızdan da canlı yayın bir şekilde öğretmenlerimiz, öğrencilerimize soru cevap şeklinde karşılıklı fikir alışverişi ve soruların çözümü yapılacaktır. Bu konuda velilerimiz, öğrencilerimiz kontrol alsınlar, tutsunlar ve bu süreci bu şekilde atlatalım. Umarım başarılı bir eğitim öğretim geçiririz. İyi günler dileriz.